Abi onu kendileri bilirler. Beşiktaş taraftarı insanı böyle allar pullar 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 tavana çıkarır. Tavandan bir bırakır. Bir unutur ki nasıl unuttuğunu şaşırırsın Beşiktaş taraftarının. O yüzden hiç kimsenin kendine güvenmemesi lazım. Özellikle de ben şu anda Serdal Başkan'ın yerinde olsam ilk yapacağım iş Beşiktaş Teknik Direktörü'nün görevine son vermek olur. Çok ciddi söylüyorum. Çünkü Beşiktaş kulübünün kulübesine yakışacak bir teknik adam lazım. Evinde çıkıyorsun. Takım elbisen yok, hiçbir şeyin yok. Çıkmışsın. Sakalın bir tanesi buradan bir şey olmuş. Saçlar dağınık. Sen Beşiktaş teknik direktörüsün ya. Burası Beşiktaş kulübü ya.
Mesela ben sosyal medyada görüyorum abi, bazı Beşiktaş taraftarlar Giovanni Van Bronckhorst'un çalıştığı dönemdeki işte tepkilerinden, reaksiyonlarından bazı kesitler paylaşarak aslında bizim ruhlu, istekli bir hocamız varmış diyor ama o an öyle söylenmiyordu mesela. Şimdi örnek veriyorum, Solskjaer gittiğinde de Solskjaer iyi hocaydı şöyle böyle denilebilir ama Van Bronckhorst için yapılan güzellemeleri ben mesela bana mantıklı gelmiyor.